Herkese merhaba, Bilgi Ekspresi'ne hoş geldiniz. Ben Erdem. Ee, uzun süredir yayın yapamadım, bir takım güzel <laughs> sebeplerim oldu. Ee, bundan mütevelli Bilgi Ekspresi olan podcast kanalının adını Podse olarak değiştirdim. Yani Podse Medya olarak değiştirdim. Ve sevgili eşim de artık podcast yayınlarına başlayacak. Eşim haricinde Hollanda'da yaşayan kardeşim ve kız arkadaşı ile eşimin kardeşi de Podse Medya çatısı altında yayınlarını yapacaklar. İlerleyen günlerde daha sık bölüm yüklemeye ve Podse Medya'yı tam da istediğimiz kıvama getirmeye başlayacağız. Bölümler şimdilik periyodik aralıklarla gelmeyecek. Henüz bölüm hazırlıkları, metin yazı işleri ve görsel ile ilgili bilgi toplama işleri falan devam ediyor. Neyse, biz en son kaldığımız yerden devam edelim. İyi dinlemeler. Atatürk Ankara'dan trenle İzmit'e gelmiş, Söğütlü yatı ile Yavuz Zırhlısı'na, oradan da Reşit Paşa vapuruna geçerek geceyi limanda vapurda geçirmişti. Tarihler yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yirmi beşi gösteriyordu. Raşit Paşa vapuru ile İzmit'ten Mudanya'ya gelmişlerdi. Mudanya'da Ertuğrul yatına geçerek on yedi otuzda sahile çıktılar. Kalabalık bir halk kitlesiyle birlikte Mudanya'da Bursa Valisi, Belediye Başkanı ile Ordu Müfettişi Sait ve Kolordu Komutanı Ali Hikmet Paşa tarafından karşılandılar. Halkın arasından geçerken bir kişinin önünde durmuş ve onun gülümseyerek dikkatle incelemişti. Bu kişi Trilili öğretmen Baki Bey, yani soyadı kanundan sonra Gökçe soyadını alıyormuş. Baki Bey'di. Meğer bu şahsın başına taktığı şapka bayan şapkasıymış. Bunun için Atatürk'ün dikkatini çekmişti. O yıllarda şapka giymek çok önemliydi, bir modaydı. Bekir Bey de şapkayı fazla incelemeden kafasına geçirmiş olmalı. Mesele anlaşılmıştı. Atatürk Mudanya'da bir süre dinlendikten sonra trenle Bursa'ya hareket etmişlerdi. O gün Mustafa Kemal'in Ertuğrul yatıyla Mudanya iskelesine yanaştığı sıralarda Eskişehir'den gelen altı uçak da havada daireler çizerek kendisini karşılamış ve Bursa halkının büyük coşkusuna katılmıştı. Bursalıların büyük sevgi gösterileriyle karşılandıktan sonra da özel treniyle Bursa'ya hareket etmişlerdi. Bunu az önce belirttim. Mustafa Kemal'in Bursa halkıyla şapkaya dair ilk teması Bursa istikametine mola verdiği Geçit istasyonunda olmuştu. Burada Bursa köylüleriyle sohbet etmiş, köylülerin bizzat giydikleri şapkaları incelemiş, bunları kendi başına denemişti. Sohbet ettiği köylülerden şapka konusunda hem zarif hem de daha ucuz ve sağlam olduğu cevabını alınca Mustafa Kemal memnuniyet duyduğunu görülmekteydi. Mustafa Kemal Bursa'ya gerçekleştirdiği bu gezide yaptığı ziyaretlerde siyah resmi elbise ve melon şapka giymişti. Ayrıca yine bu gezi sırasında Gemlik ilçesine yaptığı ziyarette gri kostüm, gri şapka ve sarı ayakkabı kullandığını biliyoruz. Bursalıların kendisine gösterdiği yoğun ilgiden memnun kalan Mustafa Kemal, bu gezi sırasında Bursalı bir esnafın kendi ürettiği şapkayı hediye etmesi üzerine yerli üretim olması şartıyla her ilden hediye bir şapka istediğini söyledi. Büyük zaferin kazanılmasının ardından Türk ocaklarının ülkenin çeşitli merkezlerine tekrar açıldığı görülmekteydi. Bu bağlamda Bursa Türk Ocağı'nın ikinci açılışı da Atatürk'ün ilk Bursa gezisini gerçekleştirdiği tarihlerde yirmi iki Ekim bin dokuz yüz yirmi iki günü yapılmıştı. Açılışında İsmet Paşa, Hamdullah Suphi, Yahya Kemal gibi bazı milletvekillerinin ve İstanbul'dan Bursa'ya Mustafa Kemal'e şükranlarını sunmaya gelen dört yüz yetmiş öğretmenin de bulunduğu ocağın başkanlığını Bursa milletvekillerinden olan Muhittin Beha Bey yapmıştı.
yirmi sekiz Eylül'de Bursa'da binlerce kişi e, Şapka İnkılabı'nı benimsediklerini göstermek üzere Atatürk'ün kalmakta olduğu Cumhuriyet Kasrı'na gitti. Ve Atatürk o gelen binlerce kişiye bir konuşma yaptı. Atatürk daha sonra yirmi dokuz Eylül'de tekrar Mudanya'ya gelerek Halk Fırkası'nı ziyaret etmiş, bir fotoğrafının üzerine duygularını yazarak imzalamıştı. Daha sonra Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa'nın El Mahrusa adlı yatıyla Marmara'da kısa bir gezinti yapmışlardı. Gazi otuz Eylül'de yeniden Bursa'ya geçmiş ve sekiz Ekim'deki İstanbul'a dönüşünü yine Mudanya'dan Ertuğrul yatıyla yapmıştı. İstanbul'a dönmeden önce, ki İstanbul yerine Balıkesir'e gittiği de söylenmektedir başka kaynaklarda. bir Ekim'de Bursa Valisi Kemal Gedeleç ile görüştü. Aynı gün Fuat Bulca ve Doktor Rasim Ferit ile Bursa'da Fenerbahçe, Bursa, Ankara Muhafız Gücü karma futbol takımları arasında maçı izledi. Mustafa Kemal Atatürk'ün şerefine düzenlenen Fenerbahçe Bursa, Ankara Muhafız Gücü karma futbol takımıyla yaptığı karşılaşma Bursa'da oynanmış ve maç bir bir berabere sonuçlanmış. Mustafa Kemal Atatürk karşılaşmayı kendisi için özel hazırlanan platformda seyretmişti. Yine aynı gün Türkiye İş Bankası'nın öncülüğüyle kurulan Bursa Dokumacılar Şirketi'nin düzenlediği Bursa İpekli Dokuma Fabrikası'nın temel atma törenine katılmıştı. Ertesi gün iki Ekim'de Atatürk'ün Bursa Kız Öğretmen Okulu'nda verilen müsamereyi izledi. Bir gün sonra Atatürk'ün İstanbul'dan gelen Türk lokantacıları tarafından Bursa Belediyesi'nin şerefine verilen ziyafette konuşma yaptı. E, memleketimizde bu tür sanatkarlar ihtiyaç ile orantılı tarz ve miktarda yetiştirilmemiştir şeklinde bir açıklaması var orada Atatürk'ün. üç Ekim'de Bursa'dan Gemlik'e geldi. Bir süre kaldıktan sonra akşam üzeri tekrar Bursa'ya döndü. yedi Ekim'de Bursa'da çeşitli heyetleri kabul etti. Toplantılar yaptı. O arada geçen süreyi hani araştırmalarımda maalesef bulamadım. Biraz evvel bahsettim. Mesela bir kaynakta dokuz Ekim'de Balıkesir'de heyetleri kabulü, şehirde tetkik ve ziyaretleri şeklinde bir bilgi var. Balıkesir kaynaklı bir sitede ise Gazi Mustafa Kemal Paşa sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi beş günü Bursa'dan Mudanya'ya, oradan Ertuğrul Yatı ile Bandırma'ya, Bandırma'dan da trenle Balıkesir'e geldi şeklinde bir açıklaması var. Balıkesir ve Bandırma'da büyük coşku ile karşılanmış olan Gazi Mustafa Kemal Paşa on Ekim bin dokuz yüz yirmi beş Cumartesi günü Balıkesir'den özel bir trenle Soma'ya hareket etti yazmaktadır yani bu sitelerde. Yani en son bu bilgiyi de yerel bir Soma haber sitesinde teyit ettim. Soma Manisa'nın bir ilçesi olan Soma kömür maden kazasından aklımıza gelen ama sonra unuttuğumuz Soma. on bir Ekim'de İzmir'e geldi. Belediye binası balkonundan halka söylevi şu şekilde. Arkadaşlar, birbirimize daima gerçeği söyleyeceğiz. Felaket ve saadet getirsin, iyi ve fena olsun. Daima gerçekten ayrılmayacağız. Atatürk, Ayşe Afet İnan'ı okul ziyaretlerinin birinde İzmir'de gördü. Afet İnan o zamanlar ilk maaşını dahi almamış genç bir öğretmendi. Bu arada Afet Hanım ile ilgili küçük bir not vereyim. Afet Hanım henüz üç haftalık öğretmenken on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi beşte Reddi İlhak İlkokulu'nda yeni göreve başladığı sırada bir çay ziyaretinde Cumhurbaşkanı Atatürk ile tanışır.
Atatürk salona girdiği zaman herkes onun çevresinde toplanmıştı. Ben bir kenarda duruyorum. Beni bir öğretmen kolumdan tutarak Cumhurbaşkanı'nın yanına oturttu. Atatürk bir ara ailemin nereli olduğunu sordu. Annemin ailesinin Selanik'in kazası Doyranlı olduğunu öğrenince sorularını sıklaştırdı. Atatürk ertesi gün Afet İnan'ın ailesini ziyarete gittiğinde geçmişe dair bir sırrı öğrenir. Saklanmak zorunda olduğu zor günlerde Atatürk, Afet İnan'ın anneannesinin dayısına ait bir çiftlikte saklanmıştı. Atatürk'e öğrenimini sürdürmek ve yabancı dil öğrenmek istediğini açıklayan Afet Hanım, İsviçre'nin Lozan şehrine Fransızca öğrenmek için gönderilir. bin dokuz yüz yirmide yurda döndüğünde bir süre Fransız Kız Lisesi Notre Dame de Sion'da öğrenimini görür. Bu arada orta öğrenim tarih öğretmenliği sınavını kazanarak Ankara Musiki Muallim Mektebi'ne yani konservatuvara tarih ve yurt bilgisi öğretmeni olarak atanır. Yine biz devam edelim ertesi günden. Ertesi gün Atatürk sabahleyin Kemalpaşa yakınlarında yapılmakta olan sonbahar ordu manevraları alanına geldi. Manevraları izlemedi. Daha sonra Kemalpaşa'ya dönerek askerlik dairesinde bir süre dinlendi ve Türk Ocağı'nı ziyaret etti. Atatürk, Kemalpaşa Türk Ocağı'nda şu konuşmayı yaptı. Arkadaşlar, bütün hayatımda sevinçle geçirdiğim bir gece vardır. O gece ordumuzun İzmir'e girdiği günün burada geçirdiğim gecesidir. O vakit buradan geçerken bu muhterem halkın gördüğü zulüm ve tecavüze rağmen resmimi koyunlarından çıkararak beni tanıdıklarını ve otomobilime atılarak kucakladıklarını unutmam. Bugün o, o hatırayı yaşıyorum. Bahtiyarım. Atatürk öğleden sonra Bornova'yı ziyaret etti. Akşam İzmir'e döndü. on üç Ekim'de Atatürk'ün İzmir Kız Lisesi'ni ziyareti ve okulun hatıra defterine yazdıkları şöyle. Müdür hanım ve bey öğretmenlerin ciddi, isabetli çalışmasının eserleri kolaylıkla ve takdirle görülmektedir. Atatürk'ün saat on yedide İzmir Türk Ocağı'nı ziyareti, burada bazı heyetleri kabulü, daha sonra Musiki Yurdu gençlerin verdiği konserleri izlemesi şeklinde devam etti günün akıbeti. Atatürk'ün Karşıyaka'da annesi Zübeyde Hanım'ın kabrini ziyareti ve çelenk koyduğuyla sonlandı. Atatürk'ün Karşıyaka Spor Kulübü'nü ziyareti ve kulübün hatıra defterlerine yazdıkları da şöyledir. Karşıyaka Spor Kulübü'nde karşı karşıya bulunduğum gençlik iftiharla çok değerlidir. Bu gençlik karşısında geleceğin kuvveti ne kadar belirgin görülmektedir. Atatürk, İzmir Müstahkem Mevki Komutanlığı tarafından şerefine verilen ziyafette şu konuşmayı yaptı o akşam. Kahraman Türk ordularının kazandıkları büyük zaferlerde şahsıma düşmüş olan vazifeleri yapabilmişsem çok bahtiyarım. Yalnız bu noktada bir gerçeği izah için arz edeyim ki, benim ordularımızı sevk ve yönelttiğim hedefler, esasen ordularımın her erinin, bütün subaylarının ve komutanlarının görüşlerinin, vicdanlarının, kararlarının, ülkülerinin yöneldiği hedefleriydi. Ertesi gün on dört Ekim günü Atatürk İzmir Sanat Mektebi'ni gezdi ve Altay Kulübü'nü ziyaret etti. Kulübün hatıra defterine şu satırları yazdı.
Altay Spor Kulübü'nde tanıdığım gençlik iftihara değerdir. Bu gençlik karşısında geleceğin kuvveti ve saadeti ne belirgin görülmektedir. on beş Ekim günü İzmir Belediyesi Naim Palas binasını hazineden satın alarak Atatürk'e hediye etti. Atatürk, İzmir Ziraat Mektebi yani Tarım Okulu'nu, İzmir Erkek Lisesi ve İzmir Darüleytam'ını gezdi. Öksüzler Okulu'nu gezdi yani. on altı Ekim günü İzmir'den Konya'ya doğru hareket etti. Yol üzerinde Manisa Salihli'de tren istasyonunda durdu. Salihli halkı ile sohbet etti. Akşam üzeri Uşak'ta mola verdi. Uşaklılar onu bırakmak istemiyorlardı. Çay içmek üzere belediyeye geldi. Burada Haşim Tekin adında bir genç özlü, duygulu bir konuşma yaptı. on yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Atatürk saat on birde trenle Konya'ya geldi. Konya istasyonuna geldiklerinde başta ikinci Ordu Müfettişi Fahrettin Altay, Kolordu Komutanı Naci Eldeniz, askeri ve sivil erkan, öğrenciler ve çok sayıda halk tarafından karşılandılar. Karşılayanların çoğu başlarına şapka giymiş, şapka bulamayanlar ise Konya keçesinden kenarlıklı şapka yaptırarak giymişlerdi. Kenarlı şapka Atatürk'ün de dikkatini çekmiş, yaşlı bir vatandaşın başındaki şapkayı alarak incelemiş ve nerede yapıldığını sormuştu. on sekiz Ekim günü köşkte dinlenerek geçiren Atatürk, ertesi gün o, o günü köşkte dinlenerek geçiren Atatürk, ertesi gün önce Ordu Müfettişliği ve Kolordu Karargahı'nı ziyaret etti. Daha sonra da C H F merkezine gelerek burada ilçelerden gelen heyetlerle yapılan inkılabın ilçelerde nasıl karşılandığı konusunda bilgi aldı. C H F dedim, yani Cumhuriyet Halk Fırkası, o zamanlarda parti olarak geçmiyordu. on dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi beşte saat on yediye kadar köşkte konukları ve ziyaretlerine gelenlerle ilgilendi. Daha sonra Kız Öğretmen Okulu'nu ziyaret eden Atatürk ve beraberindekiler burada öğretmen ve öğrencilerin coşkulu alkışlarıyla karşılandı. Arkadaşlar, ilim ve irfan heyetisiniz. Huzurunuzda bulunmaktan istifade ederek bir noktaya dikkatinizi çekeceğim. Milletimizin nefsini şüphelerden kurtarmaya muktedir hale getirmeye çalışalım diye bir açıklama yaptı. Atatürk ve beraberindekiler saat yirmi otuz civarında okuldan ayrıldılar. Atatürk ve beraberindekiler yirmi Ekim'de ise Konya'nın imarı ve kalkınması ile ilgili projeler üzerine görüşmeler yaptıktan sonra aynı gün akşamı Ankara'ya uğurlandılar. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz yirmi beşte Atatürk trenle Konya'dan Afyon'a geldi ve belediye bir dairesinde şerefine verilen ziyafette şu konuşmayı yaptı. Ben vazifemin bitmediğini, yüklendiğim sorumluluğun da yüksek ve çetin olduğunu idrak ediyorum. Arkadaşlar, bu vazife bitmeyecektir. Ben toprak olduktan sonra da devam edecektir. Ben ise sevine sevine bütün varlığımı bu kutsal vazifeme hasredeceğim ve onun yüksek sorumluluğunu yüklenmekle mesut olacağım. Vazifeye başarıyla devam edeceğim. Çünkü büyük milletimizin kalp ve vicdanında bana karşı sarsılmaz bir güven ve itimat taşımakta olduğumu görüyorum. Bu benim için büyük bir kuvvettir. Bu büyük yetkidir.
Aynı gün Atatürk Afyon'da görevim bitmemiştir, bitmeyecektir. Ben toprak olduktan sonra da devam edecektir şeklinde açıklama yaptı. Akabinde Atatürk öğleden sonra trenle Afyon'dan Ankara'ya hareket etti. Türkiye Cumhuriyeti adına basılan ilk beş liralık altın yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Maliye Bakanı Abdülhalik Bey tarafından Atatürk'e takdim edildi. Abdülhalik Renda soyadını alıyor sonra. E, aynı gün Türkiye ile Sırp, Hırvat ve Sloven devletleri arasında dostluk anlaşması imzalandı. Türkiye ve Yugoslavya arasında dostluk anlaşması imzalandı yine. Ve ertesi gün geldi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi beş Cumhuriyet Bayramı. O gün özel Atatürk'e ait herhangi bir bilgi bulamadım. Sadece etkinlik alanında olduğunu biliyoruz da o gün neler oldu, neler bitti, etkinliğin akışı, yani herhangi bir şey çıkmadı ortaya. Şimdilik daha da araştırmaya devam edeceğim. Ben de podcast'i burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.